Hayatımda artık e, yani hayatımın bu döneminde genelde hep böyle bana iyi enerji veren, pozitif enerji veren e, yerlerde, durumlarda, işlerde, kişilerle olmaya çalışıyorum.
Ne zaman başladın bu tercihlere?
Sen de öylesin. Bu tercihlere ne zaman başladım? Yani herhalde bir e, altı yedi yıldır böyle net bir karar vermiş olabilirim bu anlamda. Yani öncesinde de tabii ki böyle bir gitgeller vesaireler vardı ama herhalde bir altı yedi yıl önce e, şey hatırlıyorum, yani biraz böyle film karesi gibiydi. O zaman yeni taşındığım evimde daha işte doğalgaz bağlanmamış, kış, böyle her şeyi böyle darmadağınık falan.
Allah.
Böyle oturdum, dedim ki ya ben e, bir daha bu şeyleri yaşamak istemiyorum yani. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorum, bu kısır döngüleri yaşamak istemiyorum.
Evet.
Ve bunları değiştireceğim. Değiştirmek için de ne yapmam gerekiyor? İşte kendimce bir takım böyle yöntemler buldum falan filan. Hemen işte böyle eğitimler, kitaplar, şunlar bunlar, kendini böyle geliştirme serüvenine atıldım. Ve gerçekten de insan öyle bir karar verince e, bir daha bence aynı şeyleri e, yaşamıyor. Yani o dersleri alıp tamam abi ben bunu öğrendim artık next dediği noktada e, tekrardan ona benzer şeyleri yaşamıyor. Başka şeyler yaşıyor tabii ki, yani başka bir serüven başlıyor ama yani o benim için çok önemli.
Evet. Tabii ki.
Hani enerjisi yüksek olan, hayata pozitif bakan, e, bana iyi gelen, enerjisi yüksek, pozitif şeyler düşünen e, yerlerde ve kişilerle oluyor olmaya çok e, gerçekten özen gösteriyorum. Çünkü aksi takdirde sen de çok iyi biliyorsun ki olmuyor.
Olmuyor. Evet. E, güzel. Yani bence benden oldukça erken karar vermişsin bunlara.
Öyle mi diyorsun?
Gerçi ben senden biraz büyüğüm.
Ama bence bu bir nesil, yani zamanla da alakalı olan bir şey.
Çok iyi bir şey bu.
Hani dünya öyle bir yere gidiyor, sen kaç yaşındaysan o e, enerjiden bir şekilde nasibini alıyorsun.
Evet. Evet ve güzel bir şey. Yani e, çok erken vakitlice almışsın bu kararı. Ben böyle çok taze benim için bu kararlar. Böyle net restler çekmek, net hayatımdan çıkartmak. Ben yardım istemeyi öğrendim. Sırada senin için o var.
Evet, ben çok doğru söyledin.
Yardım edin. Buna yetişemiyorum. Ben bununla uğraşmak istemiyorum.
Yardım almak.
Bu benim görevim değil. Ben bunları öğrendim.
Evet, ben de geçen gittiğim bir eğitimde tam olarak en çok aklımda kalan şey oydu. Ee, şey diyor yani hayatınızda öncelikleri belirleyin ve o öncelikler dışında kalan şeyleri hep böyle verin. Yani başkaları yapsın, başkaları halletsin.
Görev dağılımı.
Hani sen artık onu da yapmaya çalışma diye, ama evet benim oraya gelmem birazcık daha galiba var. Çünkü her şeyi <laughs> kendim yapmaya çalışıyorum, olmuyor.
Evet, şimdi benim çevremde şey oluyor, şimdi her şeyi bana sormaya alışanlar sorup da yo ben bilmiyorum onu, ben halletmiyorum deyince böyle bir bakıyorlar, Ceyda nasıl sen halletmiyorsun? Halletmiyorum, ben yapmayacağım, o iş benim değil artık, benim görevim değil.
Evet.
Görevi olan üstlensin deyince böyle bir rahatlama geldi üstüme, darısı başına.
Evet, aynen.
Çok iyi bir şey.
Hayır diyebilmenin o eşsiz gücü.
Mügeciğim, evet, hayır diyebilmek çok güzel bir şey. Müge, o kadar güzel bir tabii kariyer var ve hep üstüne koyduğun bir kariyer aslına bakarsan. Ee, bana böyle kısaca bahseder misin? Oyunculukla başlayıp neler oldu? Ya da oyunculukla mı başladı ve neler oldu kısaca?
Ee, yani şöyle, oyunculukla aslında tam olarak başlamadı. Ben e, kamera arkasında da çok aktif olarak e, yer alıyordum.
Evet.
Oyunculuğa böyle tam başlamadığım zamanlarda. İşte e, birazcık böyle ekran, yani küçüklüğümde işte baleye gidiyordum, piyano çalıyordum, e, çocuk mankenliği yapmıştım. İşte bazı böyle çekimlerim vardı ama tam olarak aslında kamera önünde değildim.
Hı hı.
E, birazcık e, okuduğum okuldan ötürü kamera arkasında da yaptığım şeyler vardı, yapmak istediğim şeyler.
Sinema, televizyon ve halkla ilişkiler bölümünü bitirdin.
Evet, aynı zamanda da yurt...
Dolayısıyla yönetmen yardımcılığı gibi mi? Kamera arkasına ne yaptın?
Evet, yani yönetmen yardımcılığı da yaptım. İşte fotoğrafla da bir ara ilgilendim. E, reklamcılık tarafıyla da ilgilendim. Çünkü benim e, Norveç'te aldığım, e, niye Norveç <laughs> diye sorarsan o da başka bir hikaye de. E, Norveç'te aldığım bir reklamcılık eğitimi de var aslında.
Evet ama burslu gidiyorsun oraya zaten.
Hani evet.
Kazanıyorsun, onu hak ediyorsun yani. Müthiş bir şey.
Aynen. Ee, orada bir reklamcılık eğitimim de olduğu için yani böyle artık hani hem kamera önü hem arkası hem işte reklam tarafı hem e, yapım tarafı derken birazcık oralara böyle bir aslında e, baktım. Sonrasında da e, ekran önüne geçtim. İlk reklamlarla başladı.
Evet.
E,
Sen çok çok güzel bir ekran yüzü, reklam yüzüsün.
evet, reklamı seviyorum. Onun o enerjisi, ışıltısı falan bana tam oluyor.
Evet. Markalar da seni seviyor ama çok eğlenceli oluyor.
<laughs> Aynen. Ben de onları seviyorum.
Çok güzel.
<laughs> Çok seviyorum yani. Bir de dediğim gibi hani belki de okuduğum için e, çok böyle e, yani üç yüz altmış derece bakabiliyorum o markaya. Yani o yüzden de bir markayla işbirliğim başlamadan önce de işte onları tanımak istiyorum, bilmek istiyorum. Hani o e, neyse yani o ürün veya hizmet, onu böyle üç yüz altmış derece öğreneyim. Tam olarak yani bütün sorulara cevap verebilecek kapasiteye gelene kadar işin içinde oluyorum.
Ben de biraz öyle oluyor. Neredeyse marka sahibiymiş gibi davranmaya başlıyorum bir süre sonra.
Aynen ben de. Ben zaten lansmanlarda falan böyle öyle şeyler anlatıyorum, konuşuyorum, çalışıyorum, eğitimlere gidiyorum falan.
Evet. Sorma.
Çünkü seviyorum yani, aksi takdirde o böyle ağzıma şey yapmıyor, e, oturmuyor.
Oturmuyor. Evet.
O da beni çok rahatsız ediyor hani o kadar bir şey e, eğreti duruyor olması. Sonra işte böyle reklamlar vesaireler derken işte oyunculuk e, serüveni başladı. E, yani ben daha önceden hani tiyatroyla da ilgileniyordum ama hani böyle çok aşırı e, profesyonel değildim. Dedim yani ekran önünde olacağım için birazcık bu tarafımı da hani şey yapayım, geliştireyim. İşte tiyatro kurslarına daha çok gitmeye başladım. İşte özel e, çalışmaya başladım oyuncu koçlarıyla. Ekran önü e, başladı. E, işte diziler, sinema filmleri, yine reklam tabii ki şey oldu, devam etti. Sonra böyle bir sunuculuk tarafı başladı. E, dijital platformda bir aplikasyon vardı, hatta sen de oradaydın.
Beraber sunuculuk yapmıştık orada.
Aynen beraber e, yapıyorduk, kulislerde karşılaşıyorduk <laughs> seninle.
Yarışma programları sunuyorduk, evet.
Ne güzeldi.
Orada bir yarışma programı sunuculuğu oldu. O da mesela benim için çok bambaşka bir şey açtı. Yani bambaşka bir e, yol açtı hayatımda. Yani orada böyle işte canlı yayın, canlı yayın heyecanı, işte insanlarla böyle birebir de oluyor olmak, o anlık şeyler, e, onları böyle çok iyi deneyimleme şansı e, buldum ve e, kamera önünde konuşma becerisi. Yani mesela biraz önce sana baktığımızda böyle hayranlıkla, ay diyorum bir kere takılmadı, eminim ki ezberlemedi de.
Yok, o an geliyor.
Sadece bir şey söylemek istiyorsun ve o kameranın karşısına geçtiğinde onun böyle o akıyor olma hali, o enerjiyi çünkü yani bıraktığın zaman çok güzel akıyor gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
Biraz önceki senin sunumun da yani inanılmaz iyiydi. O yüzden böyle seni hayranlıkla izledim.
Teşekkür ederim.
Yani öyle yetiler işte kazandığım zaman içerisinde. Şimdi dediğim gibi yani hem televizyon hem e, filmler, reklam, tabii ki sosyal medyanın oluşu da bambaşka bir şey açtı.
Evet.